Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün Ömer'i trolleyeceğiz. Ömer'i çok fena trolledim. Arkadaşlar. Bunu Ömer'i yani ikinci seferde trolleyeceğim arkadaşlar. Beklesin o. Sen bekle oğlum. Sen bekle oğlum. beş bin metrede arabayı bu köprüden aşağı atacağım. Sen göreceksin oğlum. Sana gittin mi? Şu an bin metreye geldik arkadaşlar. Ömer'i çok fena, Ömer'i çok fena bir troll yapacağım. Sen bekle lan. Bana intikam acı falan diyor ya. Sen göreceksin intikam oğlum. Lan ne oluyor? Oba. Oha. Üzerimize Allah roket yağıyor abi. Oba. Oba. Üzerime abi öldüreceğim bizi. Lan ne oluyor? Vallahi öldüreceğim. Vallahi. Abicim bak yapmayın ha. Vallahi pis ederim. Canıma bak abi. Bir nokta benim kaldı ya. Allah Allah. Üzerimize roket atıyorlar. Nerede? Vallahi pis yaptığınıza ayıp ayıp. Lan sesini ne oldu? Allah'ım ya. Allah. Ay tezgah yapacağım. Ha, aynen aynen tezgah yaparım. Ha ha. Bekle sen oğlum bekle lan. Sen bekle. Tezgahı göreceksin oğlum. Tezgahı göreceksin. Diyor ki tezgah yapacağım şaka. Kanarsan gerçek olur. Ama sana mı kanacağım? dokuz yaşındasın ya. <laughs> Oğlum neyin, neyden bahsediyorsun kardeş ya? Ama intikam acı olur. Şu an ev oğlum tank ile gitse patlamaz. Ben diyorum ki oyuna, oyunda patlayabilir ama gerçekte hayır. Beyin, beyin kaçtı. Oğlum beyin ne? Beyin, beyin. Kanka bu oyun gerçek değil mi demiş. Gerçek hayatta mıyız şu an? Gerçek hayatta değiliz. Bu oyun oynuyoruz. Bana diyor kanka kafam karıştı. Tezgah yapacak şaka. Kanarsan gerçek kalır. Baba şovu geçmiş bu. Neyse arkadaşlar. Haydi beş bin metrede kışkırtma yapacağız. dört bin beş yüz altmış dört lan nece konuşuyor?
Do they know we, we got the film crew on board? No idea.
Lan. Ha, Ömer orada. Tek attı bile. Şimdi kışkırtmayı göreceksin oğlum sen. Kışkırtmanın abisini göreceğim, bekle sen oğlum. Kışkırtmanın. Ne koyayım, ne yapıyorsun sen? Amına koyduğumun. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bekle lan sen. Bekle, ne yapıyorsun lan? Bekle. Bekle sen oğlum. Bekle oğlum lan, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Adama bak, arabamı patlatacağım. O bana tezgah yaptı ve onu bu gördüğünüz keskin katanayla ko... Lan ne diye konuşuyorum? Katanayla öldürdüm. <laughs> Kışkırtma videosu. Katanayla öldürdüm seni.